IcarusCanFly burada. Bugün yanımda Arda ve Tolga var. Sızıntılara tepki veriyoruz arkadaşlar. Bakalım, yani bana çok doğru gelmedi bunlar ama bir kısmı doğru da olabilir. Göreceğiz artık. Beyler bir selam verin.
Selam.
Merhaba. Selam.
Hemen ilk sızıntıdan başlıyorum. Wingman artık sniper mermisi kullanacak diyor. Yani bilmiyorum.
Saçmalık. Yani bu bir saçmalık gibi geliyor bana.
İmkansız gibi ya.
Bilmiyorum. Yani Sniper Ammo şimdi o zaman Sniper Ammo kullanıyorsa dürbün olarak 8x falan takabiliyor olmamız gerekiyor mantıken.
Hayır abi. Silah yine pistol ama. Ama sniper ammo kullanacak. Bilmiyorum. Belki sniper.
Silah pistol olup da sniper,
Peki Wingman şeye mi geliyor? Silah kısmında sniper kısmına mı düşüyor Wingman?
Çok büyük ihtimal öyle olacak. Ya, hayır.
Yoksa yine pistol kısmında mı?
Şu an pistol kısmına düşüyor. Evet, şu an pistol kısmına düşüyor. Ama değişebilir öyleyse yani. Eğer bu doğruysa.
bir pistolün sniper mermisi kullanması yani imkansız gibime geliyor da.
Yani mantık olarak mesela bak Triple Take sniper kullanıyordu.
Olabilir. Çünkü yok pardon, Triple Take Sniper'dı.
Sniper da şimdi Marksman'a döndü.
Heh, doğru doğru, evet. Şimdi o zaman eğer böyle bir şey geliyorsa muhtemelen yeni bir özellik gelecek Wingman'e. Muhtemelen öyle olacak. Yani bir eklenti vesaire getirebilirler veya hasarında veya sıkma hızını düşürebilir ve bunun haricinde bir de şey getirebilirler.
Aşağıda okuyacağız zaten şimdi.
Hasarını arttırabilirler. Mesela şu anki sıkma hızını düşürüp hasar 45 vuruyor herhalde, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. 45 vuruyor.
Olabilir.
Evet, 45
Onun
Kaska bağlı.
41. Range'ine bağlı.
hasarı 60 falan olur. Yani 60 falan vurur. İşte headshot hasarı da ona göre artır.
Fire rate'i düşer diyorsun.
Aynen. Fire rate atış. Sıkma hızı düşer yani, neyse.
Bakalım. Hani olabilir yani.
Aynen, sana bu konuda katılıyorum bu arada. Bak ne olur işte
Ve şöyle bir şey var. Wingman'in zaten tekli attığı için barrel gibi bir olayı yok zaten, biliyorsun. Onun için Sniper Ammo'da kullanacağından
Aynen.
silahın hani sıkma hızı kesinlikle düşecek o zaman. Yani bu konuda katılıyorum çünkü büyük ihtimal Skull Piercer'ı geri getirecekler ve onunla beraber aynen
Aynen. Aşağıda yazıyor.
hatta
yüksek bir eklenti falan takılabilecek gibime geliyor. Mesela 8x falan o tarzda bir şey ya saçma olur ekrana bile.
8x takılmaz bence. Yok.
eklenti geleceğini düşünüyorum. Bir de sıkma hızı Longbow'la aynı hızda olabilir.
Aynen.
Aynen öyle bir şey olacak. Ya da Sentinel gibi.
Fire rate düşer ama damage belki kalır.
Evet. Evet.
Devam edelim.
Damage'e
Spitfire şimdi light ammo kullanacak diyor.
Bence gayet normal. Evet, mantıklı olabilir. Çünkü şu an Spitfire çok hızlı bir silah ve mermi stoğu fazla ve aynı zamanda hasarı düşük bir silah. Yani diğer silahlara nazaran. Bence light ammo kullanması daha mantıklı olur başta.
Olabilir yani ben. İmkansız bir şey değil gibi bence de. Light machine gun zaten.
Ama şimdi şöyle bir şey yapabilirler. Şu anki atış hızını eğer artırırsalar o zaman magazine yani şarjör kapasitesini düşürecekler muhtemel.
Eğlenceli olduğu için.
Aynen.
Çünkü heavy'ler çünkü oyunda light kullanan bütün silahların şarjör kapasiteleri düşük oluyor heavy'lere göre.
Atış hızı artarsa saçma olur zaten. Evet.
Yani belki
25.
Muhtemelen öyle bir şey olacak.
biraz nerf yiyebilir şey. Maggie, evet. Şarjör kapasitesi.
Speed ya şöyle söyleyeyim. Spitfire'ın hasarını arttırırlar. Hızı yine aynı kalır. Hasarını arttırırlar fakat şarjör kapasitesini düşürürler. Öyle bir sıkıntı var. Yani hem nerf hem buff gelebilir.
Bilemiyorum. Bence yani sadece mermi değişecek gibi geliyor bana şu an. Zaten aşırı güçlü Spitfire.
Ve şunu da söyleyeyim.
Daha fazla nerflemeye çalışırlar belki.
Bak, bu silahların kullandığı mermiler değiştiğinde genelde silahlarda şöyle bir değişiklik oluyor.
Light'a çevirip damage'ini zaten.
Görüntüler yine aynı kalır ama yani değiştirebilirler de tabii aynı zamanda. Onu bilemem ama skinler vesaire var. Hepsini değiştirmeleri lazım. Bence burada değişecek olan Spitfire'ın görüntüsünden çok merminin, hayır hayır, merminin sesi.
Damage'i değişir bence ya. Ha, ben, sesi de değişebilir, doğru.
Bak bu kesin olabilecek şeylerden biri. Merminin sesi değişebilir.
Tamam.
R99 Heavy kullanacak. Bak şimdi.
Bak bu şimdi çok mantıklı gelmedi bana. Zaten kar var Heavy Light kullanabilen.
Evet.
Ya ama bilemedim.
R99'u ben yorumlayayım mı? Bak. Bence böyle bir şey imkansız. Neden biliyor musun? Bak. R99 kullanıcısı çok bu oyunda. Hani direkt R99 bulduğun gibi genellikle alırsın. Maç bitene kadar kullanırsın, değil mi? İnsanlar sezon başından beri ya da oyun başından beri diyeyim, buna alıştıkları için bence heavy olursa insanların hani gözünde farklılık yaratabilir. O yüzden almazlar daha R99'u yerden.
Bence R99 gelirse, hani getirip getirmeyeceklerini bilemeyiz ama getirirseler şu mantıkta getiriliyor olabilir.
Getirmeyecekler.
R99 biliyorsun yakın yani close fight'larda çok işe yarayan bir silah.
Evet. 1x 2x maksimum.
Evet.
İşte bu yakın, hani heavy'lerde genelde mid range olduğu için yakın bir mid range şey yakın bir heavy silah yapmak istiyor olabileceklerini düşünüyorum ben.
Aynen, benim aklıma şey geldi Tolga. Kar R99'la kıyaslayınca hep kar aldıkları için 99 Heavy'ye çevirip kar karşısında daha güçlü bir alternatif yapmış olabilirler.
Yani ya kar ama şey biliyorsun hem ama kar iki türlü kullanıyor. Hem light hem heavy.
Aynen biliyorum ama
Onun için özellikle heavy kullanıyor diyemeyiz de.
Evet.
yani asıl şey Heavy ama o yüzden.
Yani heavy silahlara özel, aynen.
Heavy kısmında ya kar.
Ya bu kesinlikle gelirse çok kötü olacağını düşünüyorum ve bence gelmesi de imkansız gibime geliyor.
Hmm.
Eva'ya şey demişler.
Çok saçma.
Aşırı bufflanmış demişler. Daha hızlı ateş ediyormuş ve parçacıkları daha fazla atıyormuş. Nasıl anlat çevirebilirim bunu?
Güzel olur EVA için.
Hayır, benim anladığım o saçılmalar var ya.
Bir dakika, tam şu an çeviremedim. Evet, saçılma parçacık dedim ona.
Saçılma hızı daha ileriye gidiyor. Yani ileri gitmeye uğramadım.
Evet, daha hızlı.
Buraları kes Bertan.
Daha hızlı ateş ediyor ya. Daha hızlı saçılıyor yani.
Buraları sıktığında açığa çıkan saçılmalar daha ileriye doğru daha hızlı gidiyor anladığım kadarıyla.
Ayrıca tamam o da var ve paterni değişmiş bu attığı. Yuvarlak şekilde atıyor, o da değişmiş. Atış modeli de değişmiş.
Bak bu bana saçma geldi. Bak Tolga'nın dediği şey saçma geldi. Bunu yapmazlar. Neden biliyor musun? Zaten PK'de hani o özellik var. Hani charge'layıp yapabiliyorsun bir şeyi.
Charge değil ama Iva yani şöyle düşün.
EVA'ya gelirse saçma olur abi.
Bence mantıklı.
Çok kötü.
Mastiff ve Peacekeeper yan yana. Yerde de Iva var. Üçü de Care Package silahı değil.
Bana sorarsanız
Iva'yı kimse almıyor.
Valorant'ta bir silah var ya, yakından pompalı böyle yuvarlak eğimi var.
Aynen.
O tarz bir şey getiriyor
Evet.
Aynen o öyle bir şey olabilir bence.
olabilirler.
Bence mantıklı geldi Iva çünkü kimse oynamıyor neredeyse. Çöp bir silah haline geldiği için.
Ya şöyle, şimdi
Meta'ya girmesi için.
Peacekeeper'la Eva'yı yan yana koyarsan gider adam her türlü Peacekeeper'ı seçer yani.
Aynen.
Gider de Eva oynamaz.
Ya da Mastiff'i koy.
Yani Mastiff'i koy yine, ya yine Mastiff seçilir.
Yine Mastiff seçer. O yüzden Iva'yı biraz daha meta'ya sokmak için bu mantıklı bir seçim bence.
Evet. Yani R301 Replicator'a tekrar geliyor diyor.
Aynen. R301 Replicator'a tekrar düşüyor.
Fakat ben
Ve yanında bilinmeyen başka bir silahla birlikte.
Çok saçma.
R301'i düşünmüyorum ben açıkçası R301 olacağını.
Evet.
Çünkü geçen sezon geldi.
Geçen split diyelim.
Ve oyuncuların çoğu zaten bundan şikayetçi oldu yani.
Geçen.
R301'i niye craft şeye getirdiniz diye Replicator'a.
Yani zaten core silahlardan biri Flatline 301. İkisi de yani zaten benzerleri yok gibi bir şey.
Yani oyuncuların %70'inin 80'inden fazlasını belki de oynadığı silah olan R301'i bir kere hata yaptın, ikinciyi yapmazsın diye düşünüyorum.
Bilemiyorum. Umarım yani gelmez bu, böyle bir şey olmaz.
Evet ya, zaten geçen split'te geldi ve hani Tolga'nın dediği gibi insanlar da ben de dahil şikayet ettiler.
Bence de gelmez yani.
Neden? Çünkü hani 301 zaten hani çok insanların alışık olduğu, herkesin oynadığı bir silah. Ki daha bunu bir de Replicator'a getirirlerse daha Craft'la mı uğraşacak yani? Çok saçma.
Evet.
Bence de.
Bak şimdi gördüm. Skull Piercer
Wingman aynen geliyor. Longbone ve 30-30'a.
eklenti geri geliyormuş.
Yani
Bunu da bilmeyenler için açıkla istersen Skull Piercer ne işe yarıyor?
Skull Piercer kafadan vuruşlarda ekstra hasar veriyor. Longbow'a gelmesi cidden çok tatlı olur.
Evet.
Longbow zaten Sentinel'le kapışan bir sniper. Skull Piercer kafadan arkadaşlar mermileri de fazla hasar veriyor.
Evet. Skull Piercer
Wingman Sniper'a gireceği için gelmesi
Evet, headshot hasarını arttırıyor.
şimdi tekrar.
güzel bence.
Bu arada eğer Skull Piercer gelecekse Wingman'e muhtemelen yani oranı hayır hayır, şeyin Wingman'in atış hızının düşeceği garantileşti o zaman bence.
Beğendim. Sniper'a düşecek bence.
Çünkü o kadar hızlı
Yani burada öyle bir şey dememiş şimdilik ama bakalım. Belki
yani
Ya o kadar hızlı sıkıp bir yandan da HS'ye o kadar damage atmak, 90 falan
kaçırdım.
aynen iki mermide düşer çünkü direkt yani salise
vurmak saçma olur. Aynen.
Direkt
E tabii.
içinde
Ya zaten aynen Wingman'le iki tane HS atmak zaten kolay bir şey değil.
Alt F4 çeker insanlar.
Çok nadir denk gelen bir şey. O ayrı konu da.
Evet.
Öyle bir şey denk gelirse o zaman o adam tek yiyecek direkt yani zınk.
Direkt Alt F4 kanka.
Aynen.
Evet.
Zınk zınk iki mermi.
Golden Third.
Knockdown Shield.
Bence Self Revive'ın
Self Revive kalkıyor arkadaşlar. Yani altın Knockdown Shield'ınız varsa kendinizi artık kaldıramayacaksınız.
bence normal. Bence gayet iyi bir şey. Çünkü
Gayet iyi.
Bence kötü kanka.
Gayet iyi. Gayet iyi.
Bence iyi kanka.
Pro player'lar ağladığı için bunu yaptılar.
Niye biliyor musun?
Son ringde.
Ya bu pro player vesaire değil. Bak mesela şöyle düşün. Third diyorsun, tamam mı? Adamı vuruyorsun. Savaştığın bir takımda birini öldürüyorsun.
Tamam.
Adam knock oluyor. Geçiyor bir köşeye. Sonra third diyorlar. Vurduğun adam geçiyor. Ne oluyor? Kendini kaldırıyor, kaçıyor mesela arkadaşlarını kurtarıp sen orada ölmüş oluyorsun. Herhangi bir kill veya asist alamadan mesela. Böyle düşün.
Tamam. Ama en azından bir şans daha veriyor takıma. Bence öyle bir açısı var.
Ama bak şimdi şöyle bir şey de var. Oyunda herkesin veya kolay bulunabilen bir şey olsaydı, çünkü çok büyük avantajı var.
Evet, bunun
Tam Legendary işte.
Yani her
Zaten Rarity'si.
bu arada bunun hani kötü olan bir yanının örneği de var benim üzerimde.
bu yani bulan oyuncunun
Ya bence zaten kaç tanesi self revive başarılı ki Pro player'ların ağlamasının sebebi son ringde adamların ölmemesi Golden Revive'dan dolayı.
ya bu başarıyı açıkçası bana sorarsan başarıyı düşürür yani self revive hani şansa bağlı bir şey oluyor artık orada zara giriyor yani.
Evet. Ya bir squad'da mesela bak bunun örneği var bende. Bir squad'da bakın final round'dayız. Bir squad'da iki tane knockdown shield var. Ben birine finisher atıyorum. Diğer adam kendini restleyip bir yerine altına geçip kendini restliyor. Sonra geliyor bizim squad'ı alıyor tek başına o şekilde battery falan basıp maçı oradan kaybediyoruz. Yani kesinlikle kalkması lazım.
Bak şu olabilirdi aslında, bak şu olabilirdi bak. Hani self revive kaldırılmazdı. Ama kaldırdığında eğer üzerinde Golden Backpack varsa kendini yarı canda kaldırmaması lazım.
Nadirliğini azaltsınlar.
Sadece Golden Backpack'in özelliği arkadaşını, yani takım arkadaşını kaldırdığında işe yaraması lazım.
Evet.
Yani kendini sen bu olması gereken şey bu ya olabilirdi yani asıl olması gereken şey bu olması olduğunu düşünüyorum.
Tamam bak buna katılıyorum. Bu mantıklı. Ya da daha nadir düşerdi. Neyse. Golden Backpack arkadaşlar. Fazla canla kaldırma olayı altın zırh çantasının altın Knockdown Shield'a geçiyor. Yani altın Knockdown Shield'ın varsa takım arkadaşını fazla canla kaldıracaksın. Bence işte bu kötü bir hareket yani. Mesela Newcastle arkadaşını sürükleyerek kaldırıyordu.
Ya
3 kişisiniz. Newcastle altın shield'ı almadan biri takımdan biri altın shield alsa, Newcastle'da da mor shield olsa tüm takımı kaldırabilirlerdi. Şimdi Newcastle altın shield'ı taşımak zorunda artık. Fazla can kaldırması için. Lifeline altın shield'ı taşımak zorunda artık yani backpack'ten.
Golden Backpack özelliği Knockdown Shield'a geçti dedik.
Onu koy.
Aynen.
Peki Golden Backpack'e ne geldi?
Golden Backpack şimdi büyük, evet, büyük canları 2 yerine 3 tane taşıyabiliyor.
Golden Backpack'e yeni bir özellik geldi. Oyunda daha önce olmayan bir özellik. Hayır ya büyük can diye geçiyor ama bana sorarsan bateri, hatta cell'leri bile, cell veya syringe'leri bile 4 yerine 8 gibiymiş gibi veya 6, 4 yerine 6.
Yani battery, medkit. Öyle bir şey bahsetmiyor. Burada 3 diyor ama belki sel ve sinerjileri etki edebilir.
Yani şimdilik bu ama ileride gelebilir yani, onu söyleyeyim.
Ama şöyle düşünün, artık altın sırt çantanız varsa 2 stack batarya 3 stack batarya taşıyabileceksiniz tek yer kaplayarak. Bu güzel olmuş cidden.
Aynen, tek bir yer kaplayarak en fazla 3 tane taşıyabiliyorsun.
Bunu beğendim. Bu
Laser sights'lara gelelim.
Evet.
Laser sights'lar bildiğimiz Payday 2 oynayanlar veya Rainbow Six oynayanlar
laser sights'lar geliyor oyuna. Rainbow'daki aynen. Hatta Maggie'nin tanıtımındaki laser sights'lar da büyük ihtimal onlar gelecek.
ekrana getirirsin. Aynen, ekrana getirirsin.
Şimdi açtım. Aynen. Bu tarz
Ve Full RGB support diyor.
bunların rengini değiştirebileceğiz.
Muhtemelen oyunun gameplay ayarlarında aynı crosshair rengimizi değiştirdiğimiz gibi laser sights'ların rengini de değiştirme özelliği geleceğini
Aynen.
Evet, güzel olur.
düşünüyorum.
Harbi güzel olur çünkü.
Bu laser sight'lar da yanılmıyorsam 99'a falan takılıyordu.
Ve benim en çok değişmesini en çok istediğim özelliklerinden biri de, yani gelmesini istediğim silahlardan biri de daha doğrusu G7 ile Volt.
Volt çıkıyor Care Package'dan. G7 ile Volt.
Evet, sonunda artık drop'a geliyor sonunda.
Onun yerine Bow giriyor arkadaşlar. Yanına da yine başka bir ikinci silah giriyor Care Package'e. Bakalım hangisi gelecek.
Evet.
Yani Bow'un girmesi, yani bilmiyorum, çıksa da kullanmam artık yani Bow'u Care Package'dan.
Yani muhtemelen Mastiff tekrar drop'a geliyor.
Zannetmiyorum.
Replicator'da 301 olacak. Onun yanında ne olacak? Bir silah daha olacak.
O da bilinmiyor.
O da bilinmiyor.
İki tane şu an bilinmeyen silah var. Replicator'ın yanında 301 ile bir şey daha var. Care Package'da da Bow'da yine bir tane daha bir şey var. Belki Mastiff kalabilir.
Evet.
Bow'u bu arada package'e koymaları aşırı güzel olur. Neden biliyor musun? Bak Bow zaten hani çok OP bir silah. Çünkü sen max şeyinde nasıl denir ona? Böyle şarj mı denir? Max oku çekişinde 60 vuruyor. Yani bu çok saçma bir şey. İyi ki de koymuşlar package'e. Çok güçlü bir silah çünkü.
Yani düşse de kullanacağım düşünmüyorum Bow'u. Yani ben almazdım.
Aynen.
Yani Care Package'e düşüyorsa zaten Bow muhtemelen Kraber kadar güçlü bir silah olacak. Çünkü biliyorsun drop'tan Care Package'e geçen bütün silahların hasarı artıyor.
Buff alıyor.
Buff alıyor
Aynen.
Peki.
klasik olarak yani.
Yani
Dolayısıyla 60 yerine yani bir headshot hasarı 150 vurursa şaşırmayın yani. Onu şimdiden söyleyeyim.
Son olarak bir de Vantage'ın Ultimate'ine bakalım.
ama nadir düşeceği için iyi.
Geçenki videomda söylemiştim. Mart'taki videoya göre değişmiş Vantage'ın Ultimate'i. Artık Vantage'ın Ultimate'i kullanınca 3. bir silah olacakmış. Yani sniper'ı çıkaracak artık sırtından. Ve her ultimiz %20 dolduğunda bir tane mermi alacakmışız şarjörümüze. 5 mermi alabiliyormuşuz toplamda. Yani %100 olduğunda.
Pasif yeteneği gibi bir şey yani.
Aynen. Ve her mermi 50 hasar verecekmiş.
Ultinin pasifi gibi bir şey.
Aynı hedefe tekrar vursak da 100 vuracakmış sniper'la. Ama tarama uygulamıyormuş. Önceki videoda anlattığım gibi tarama uygulamıyormuş. Bunu kaldırmışlar. Bu güzel olmuş. Tarama Legend'larından bıkkınlık gelmişti artık. Yeter. Yeter. Her yerde Seer, Bloodhound, Crypto görmekten sıkılmıştık.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz Vantage'ın ultisi hakkında?
Yani ben açıkçası ya takım oyununa bağlı bir karakter tamamen. Yani şöyle söyleyeyim, bu Vantage'ın ultisi ateş ettikten sonra başka bir takım tarafından hasar yerse veya yine aynı Vantage'lı bir takım diyelim vurursa o da hasar vurabiliyor mu? Ben çünkü şöyle bir şey var hani, biliyorsunuz ki bir kaostik oyuncusu zehir attığı zaman başka bir takımın kaostik oyuncusu nasıl ki zehir yemiyorsa, hasar zehirinden hasar yemiyorsa, acaba böyle bir şey bu oyunda bu karakterler arasında da olabilir mi?
Ben de bilmiyorum bunu. Ben şöyle düşünüyorum.
Çünkü Vantage
Vantage'ın vurduğu hedef direkt savunmasız oluyor yani. Savunmasız diyeceğim ben buna. Belli bir çevresi olmadığı için. Ekstra hasar yiyor. Bu herkesin ekstra hasar yiyeceği anlamına geliyor benim için. Benim anladığım bu şekilde.
yani herkes vurabiliyor anlamında, değil mi?
Ve bu arada
Evet, ben bu şekilde anlıyorum.
yüksek elo'da çok picklenecek bir karaktere benziyor. Çünkü zaten baktığımızda şu an Diamond Master Predator elo'larda takılan insanlara baktığımızda komplarında en az bir tane tarama oluyordu zaten. Seer, Bloodhound. Şimdi Vantage'da geleceği için çok fazla pick görüleceğine eminim yüksek elo'da. Öyle bir şey getirirlerse kesinlikle.
Peki stacklenme olayı mı olabilir mi? Mesela Vantage iki tane ayrı takım Vantage oyuncusu bir tane farklı bir takımdaki oyuncuyu aynı anda sıktılar diyelim.
Hayır.
Üst üste
Stacklenmiyor işte, 50-50-100 vuruyor onun yerine diyor.
ha, ama farklı bir takımın diyorum bak.
Tamam işte.
Aynı
Ya bence böyle olacak. Farklı takım olsa bile. Hedef savunmasız olacak.
bence muhtemelen yine bir bug geliyor. Bence yine bir bug gelecek muhtemelen.
Bakalım bu sezon belki filler sezon olabilir.
Bana öyle geliyor.
Silah gelmeyebilir arkadaşlar. Hiçbir silah sızıntısı yok şu an.
Evet, Phoenix miydi o silah? Bir tane silah vardı ya.
Nemesis.
O Nemesis. Ha, Nemesis aynen. O işte o çok güzel bir silah.
Şimdilik öyle bir yani silah sızıntısı da yok. Level sınırı da 700'e çıkıyor arkadaşlar.
Bak o garanti değil mi?
Şimdilik
Artık daha fazla pek alabileceğiz. Bu da demek oluyor ki Heirloom çıkma oranı artı.
Heirloom alma şansı.
Aynen artıyor.
Bakalım verecek mi Heirloom'ları?
Güzel.
İçeriği Osvaldator adlı Twitter kullanıcısından aldım arkadaşlar. Açıklamada kaynağın linki olacak. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.